Akşam Gazetesi yazarı Kurtuluş Tayiz bizimle birlikte. Türkiye tarihinde kara bir leke yirmi sekiz Şubat e, dedik. Aslında bütün darbeler e, Türkiye tarihinde kara bir lekedir. Sadece yirmi sekiz Şubat değil. Dün de yirmi dördüncü yılıydı, sene-i devriyesiydi. Bütün ekranlarda o karanlık günler hatırlatıldı. E, vatandaşlara uygulanan, yapılan o zulümler hatırlatıldı. Birçok e, köşe yazarı da yirmi sekiz Şubat'ı ele aldı e, yazısında. Ama siz farklı bir noktaya değindiniz. Erbakan'ın mirasıyla Erdoğan'ı mı vuracaksınız dediniz. Muhalefetin Erbakan'ı hatırlamasını, Erbakan'ın mirasının arkasına saklanarak muhafazakar kesime ulaşmaya çalışmasını yazdınız.
Evet.
Muhalefetin bu tavrını, bu hareketini nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Ee, son günlerde e, özellikle Erbakan güzellemelerine e, doyamıyoruz. E, kuşkusuz Erbakan ne kadar çok anılsa o kadar yeridir, o kadar değerli bir insandır. Allah rahmet etsin diyoruz tekrardan. Fakat e, muhalefetin burada Erbakan'ı hatırlamasının, e, Erbakan'ın mirasına sarılmak istemesinin sebebi tamamen Erdoğan'la ilgili. Yani siyasi bir sebep bu. E, muhalefetin çok böyle etkileyici bir hikayesi yok. E, böyle gerçekçi projeleri de yok.
Hı hı.
E, böyle topluma sunabileceği, e, verebileceği idealleri de yok. E, toplumu etkileyebilen, özellikle de söz konusu olan muhafazakar kesimse, muhafazakar kesimi etkileyebilen e, şahsiyetlerle temas kurmak C H P'nin, e, muhalefetin daha çok işine geliyor. E nedir bu? Bunun da önde gelen isimlerinden biri e, Necmettin Erbakan. <coughs> E, Erbakan yani toplumu, muhafazakar kesimi en çok etkileyen isimlerden biri. Şimdi birdenbire Erbakan'ı indirenlerle sözde Erbakan'ın e, mirasının üzerine oturan Saadet Partisi arasında bir dayanışma gerçekleşiyor ve Erbakan anmaları gerçekleştiriliyor. Burada da e, hükümete hedef alan bir e, sinerji ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Yani bu yüzden diyorum, yani bu Cumhuriyet Halk Partisi H D P'nin ne işi var Erbakan anmasında? Ya bunlar Erbak, Erbakan'ı indiren e, çevreler aynı zamanda. Erbakan'ı indirenlerle Erbakan anması e, yapıyorlar. E, bu bir, bir samimiyet yok bir defa e, burada. Ha, burada amaç ne o zaman? Amaç şu: muhalefet Erbakan'ın mirasını keşfetti. Erbakan'ın mirasını yağmalamaya çalışıyorlar şu an. E, buradan muhafazakarları etkilemeye çalışıyorlar. Kime karşı? Erdoğan'a karşı.
Yani Erdoğan'dan biraz oy e, kapabilmek için muhafazakarları böyle etkilemeye çalışıyorlar.
Peki o dönemin... Hı hı.
Olup biten o. Erbakan'ın aslında anısına sahip çıkmıyorlar. E, mirasını yağmalıyorlar. Yağmalamaya çalışıyorlar daha doğrusu.
Peki, e, siyasi sebeplerden e, dolayı yapıyor dediniz. Bir de o dönemin C H P'si darbenin olmasını zaten istemiyor muydu? Darbeyi desteklemiyor muydu?
E, C H P kuşkusuz e, bütün bütün e, bütün e, daha önceki darbelerle Cumhuriyet Halk Partisi irtibatlandırılabilir rahatlıkla.
Deniz Baykal'ın açıklamaları vardı.
Fakat yirmi sekiz Şubat'ın göbeğindeydiler. Bu sefer asker bile daha kontrollü bir şekilde devredeydi. E, fakat orada siyaset ve medya, e, asker siyaset ve medya üçgeniyle kurulan bir e, darbe tezgahı vardı. yirmi sekiz Şubat buydu. Rahmetli Erbakan'a yönelik, e, Erbakan'ı istifa ettirmeye yönelik baskı ve o dönemin siyasi öncülleri de e, işte Ecevit, Ecevit'in işte devam bugünkü C H P'liler. E, orada H D P'yi de biliyorsunuz davet etmişler. Yani terör örgütünün siyasi uzantısı Erbakan anmasına gelmiş. Millete işte e, Erbakan'ın ne kadar iyi olduğunu falan anlatmaya çalışıyor. Bunlar sahtekarlıklar. yirmi sekiz Şubat'ta asker Çevik Bir üzerinden P K K ve e, onun o dönemki siyasi uzantısı olan partisi muadili de e, muhafazakar kesime karşı düşmanca bir rol ve pozisyon almıştı. Bunu da unutmamak gerekiyor. Dediğim gibi ya burada e, böyle bir Erbakan güzellemelerine doyulamıyor. Erbakan hatırlanmış, çok güzel, iyi, fakat bunun arkasındaki hedef şu: muhafazakar kesime ulaşabilmek, onu etkileyebilmek ama bunu da Erbakan üzerinden yapmak. E, buna e, işte Saadet Partisi, Karamollaoğlu, Ahmet Davutoğlu, işte Deva'nın Ali Babacan'ı, bu gördüğünüz sözde muhafazakar aktörler aslında C H P ve Kemalistlerin taşeronluğunu yapıyorlar. Hatırlarsanız İYİ Parti Genel Başkanı e, Meral Akşener ne demişti Davutoğlu için? Ha, iyi iyi biz bunlar üzerinden muhafazakarlara ulaşacağız.